Yani kimin?
Ben bugün bir duydum. Mourinho'nun, Mourinho'nun bir bombasını duydum.
Neyin duydun?
Mourinho'nun tekrar bir bombasını daha duydum. Benfica maçı günü akşamı Fenerbahçe Benfica Şampiyonlar Ligi eleme maçı.
Alın görüntüyü arkadaşlar.
Benfica'nın avukatları gelmiş. Oturmuşlar, toplantı yapmışlar. Yani planlarını önceden yapmış, gitme planlarını.
Bir daha söyler misin Sinan abi? Çok önemli ya.
Önemli zaten.
Benfica Fenerbahçe maçının bugün, yani İstanbul'da mı orada mı?
Oradaki maçta.
Oradaki maçta
Başka bir oda daha tutuyor. İsterse açıklayabilirler. Ve Benfica'nın avukatları geliyor. Benfica kulübünün avukatları geliyor.
Ya bu şu demek. O Benfica'nın avukatları
Ve bunu UEFA ve FIFA'nın araştırması lazım.
Benfica'nın avukatları oradan geçerken bir çayını içmeye geldik demiyor.
Hayır.
Mourinho diyor ki Benfica'ya,
Aynen.
Kerem'le olan fotoğrafını bulsanız da orada oyundan çıkarken.
ben yarın zaten ben zaten yarın ayrılıyorum.
Aynen öyle.
Ya kovarlar.
Ve bunları konuşuyor orada.
Ha. Ben onlara çünkü bir gün önce ucunu gösterdim.
Ben
Ali Koç'a daldım, beni kovacaklar. Biz sizinle anlaşalım.
ben aynen. Hepsini, bütün o yöneticiyi tanımıyorum dediklerin hepsi bir plan. Kendini kovdurmak için Mourinho bunları yapıyor. Ve dolayısıyla oraya avukatları çağırıyor. Bütün planları yapıyor. Ve biz sevgili Ali Koç'a dediğimiz zaman onu Portekiz'de bırak, alma uçağı dediğimiz zaman aslında bunu yapacaktı. Gerçi öteki türlü masanın şey, kapının altından bıraktılar istifasını.
Şimdi gidenin ardından ağlanmaz.
Onun için
Ali Koç için konuş.
Bir dakika hocam, on saniye özür dilerim hocam.
Ya Ali Koç.